Minecraft'a başlıyoruz arkadaşlar. Bugün yeni Minecraft'a başlıyoruz. Konuşmak için Dursun Bey gelmişler. Ben de Dursun Bey'de oturuyorum. İstiyorsanız gelin yorumlara yazın. Dursun Bey geldim. Evet, güzel. Maşallah çok güzel yerde doğmuşuk. Hemen şimdi bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Bakalım. Şöyle bir ağaç gördüm. Ağaç, ağaç, ağaç. Ağaç yetiştiremiyorum. Bakalım çıkacak mı? Elma çıksın. Elmacık, elmacık, elmacık. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle alttan da keşke. Mod nasıl yüklenirse, map, haritalar nasıl yüklenirse bana söyleyin, ben yapıvereyim. Yaparım. Bizi yineden indiriyorum. Google'dan. Zaten bunun indirmesi çok kolay. İnternetten Mobogine yazıp bedava beleş beleş oyna diyor. Ya da cepten olarak cepten indir. İşte ona giriyorsunuz. Oradan Minecraft falan yüklüyorsunuz. Çok kolay bir şey. Zaten multiplayer'de oynuyorum ben. Zaten Arda'da ikimiz çekiyoruz. Arkadaşlar adı, özür dilerim. Adı yanlış yazmış ya. Ya da boş. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Niye iki tane yaptım ki? Survivor Games. Survivor Games. Survivor Games. Survivor Games. Survivor Games. Evet, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Dinle yorumlar, abone olmayı unutmayın.